Temmuz ayından merhaba sevgili Boğa burcu arkadaşlarımız. Ee, Temmuz ayı bakalım sizlere neler getirecek, kartların mesajları neler, siz de oradan niyetlenebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım Temmuz ayının sizlere mesajları neler? Ee, sevgili boğalar, eğer birebir özel seans almak isterseniz beş yüz otuz altı üç yüz doksan dört kırk yedi otuz üç numaralı telefona mesaj atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Özel sorularınız varsa, özel bakım almak isterseniz. Ah, tam da Boğa burcu kartı ve simgesi geldi. Kral, kral boğalar. Kalpleri ayrı kral, zihinleri ayrı kral, karakterleri ayrı kral ve çok özel insanlar. Ee, burada sadece kartların e, ilk mesajı e, ağzınızdan çıkan cümlelere dikkat etmek e, ya da bu ay özellikle insanların söylemlerine çok fazla dikkat ediyor da olabilirsiniz. İçsel ve dışsal huzuru kaçırmamak adına söylemlerde dikkatli olmakta fayda var. Ya da belki de dışsal söylemlere kulağınızı biraz kapamanızda fayda var arkadaşlar. Boğa burcu burada diyor ki çok emek verdim, kariyer hayatında çok çaba gösterdim. Özellikle bazı Boğa burcu arkadaşlarımız kariyer, terfi, atama, e, iş ve kariyerde yükseliş bekliyorlarsa ya da iş arayan e, bazı Boğa burcu arkadaşlarımız varsa müjde, ayın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu, dokuzu vadelerde iş ve kariyerle ilgili ümitsizliğe kapıldığınız ya da uzun zamandır kafaya, kafaya taktığınız bir konuda, bir noktada burada kariyerde çok güzel bir haberle beraber yükselişe doğru geçiyorsunuz arkadaşlar. Size bu haberi verecek olan bir toprak kralı, toprak elementi, yani oğlak, boğa ya da başak e, lider vasıflı bir karakterden alacağınız çok hızlı, hayatınızın yönünü birdenbire değiştirecek kariyerle ilgili önemli bir haber geri geliyor arkadaşlar. Ve bu arada geçmişteki sevgililer, ex partnerler, bunlardan geri dönüşler ve belki de dönen siz olacaksınız, bilemiyorum ama eskidekilerle evet iletişim ayı olarak göstermiş kartlarda. Ex partnerlerle belki iletişim içinde bulunabilirsiniz bu ay özellikle.
Ee, onlardan size haber gelebilir. Evet, yine ateş ası kartı geldi. Melek kartlarında ateş ası, iş ve kariyerde ilerlemek, ilginç ve yeni bir fırsat yakalamak. Demek ki burada zaten değnek altılısı da e, bu mesajı vermişti bize. Geçmiş ya da eskideki kişilerden, eskideki karakterlerden geri dönüşler, hatta geçmişte yapılan yanlışlar veya güzel şeyler, çok fazla konuşabilirsiniz bu geçmişteki kişilerle bu ay. Ee, telefon trafiğinizin, e, iletişiminizin çok artacağı bir ay olacak. Aslında şunu söyleyebilirim, hayatınızın belki de en şanslı ayına ve dönemine geçiş yapacaksınız. Ee, bu Temmuz ayında, bu Temmuz ayı size çok büyük şanslar ve fırsatlar verecek diyor. Seni sıkıntı ve bunalımdan kurtaracak bir Temmuz ayı olacak diyor. Çok fazla şans ve fırsat kapını çalacak, haberleri gelecek ama diyor gözünü dört aç, bunları diyor iyi değerlendir. Kalbindeki ve zihnindekileri ifade etmeyi öğrenmelisin diyor. Doğru ifade etmeyi. Ee, yani içine atmadan kalbindeki ve zihnindekileri doğru ifade etmeni istiyor burada kartlar senden. Ee, bu senin hem zihinsel hem ruhsal hem fiziksel sağlığın için önemli diyor kendini ifade etmek. Evet, boğa burçları biraz ketumdur. Bazen içlerine kapalı olabiliyorlar. Ee, olayı tam anlamıyla çözmeden onları bazen konuşturmak çok zor olabiliyor. Ama ifade etmenin de bir yolunu ve yöntemini bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve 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 eğer geçmişteki kişilerle şanslarınızı denediniz olmadıysa ve bir ilişkiniz yoksa hayatınıza bir toprak ya da su elementi, burcu veya yükseleni toprak su elementi olan yeni bir ilişki e, hayatınıza geliyor arkadaşlar. Ve Boğa burcu kartlarda diyor ki ya diyor ben diyor artık bu hayatın lükslerini, keyfini yaşamak istiyorum. Bunun için para istiyorum. Bunun için bolluk, bereket istiyorum e, diyor. Mal sahibi olmak istiyorum diyor Boğa burcu. E, ve nitekim ki kartlar artık size bu kapının açıldığını, sadece şans ve fırsatları iyi değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor kartlarda. Dediğim gibi yatırım yapmak, hiç beklemediğiniz haberler, fırsatlar karşınıza çıkabilir ve bunlarla beraber bir yatırım yapma dönemine doğru geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Etrafınızdaki insanlara kulaklarınızı biraz tıkamış olabilirsiniz. Ben biraz da bu ay özellikle affedicilik gördüm. Yani geçmişte yaşananları affetmek, geçmişte yapılan hataları affetmek e, ve bu size inanılmaz muazzam bir özgürlük ruhu verebilir. Çok rahat bir enerji, relax bir enerji e, verebilir arkadaşlar.
O yüzden geçmişi belki de bu ay bitirme, tamamlama ayı da diyebiliriz geçmiştekilerin dönüşleriyle beraber arkadaşlar. Üstelik çok gerçekçi rüyalarınız var bu ay. Bu ay e, göksel ve evrensel olarak korunduğunuzu söylüyor. İstediğin riski hayatında alabilirsin diyor. E, ben senin arkandayım diyor hayat. E, sadece bazı konularda çok aşırı duygusallık ara ara yaşayabilirsin. Dediğim gibi geçmişteki insanlarla belki de konuşarak, dertleşerek e, duygusal tarafın çok daha aktif bir hale gelebilir. Ve tam bir boğa burcu kartı, konfor ve rahatlık istiyorum diyorsunuz. Konfor ve rahatlık alanınızda değişimler olacağını söylüyor kartlar. Ama evrensel olarak da büyük bir destek alacağınızdan bahsediyor burada kartlarda. Burada e, kadersel olarak baktığımızda en şanslı döneminiz dokuzlar, dokuzlar, on dokuzlar, yirmi dokuzlar. Yani ayın dokuzu ve yirmi dokuzu tarihleri arasında hayatınızda çok güzel şans fırsatlar, ayın dokuzu yirmi dokuzu tarihleri arasında yeni bir ilişki ya da geçmişteki kişilerden dönüşler var arkadaşlar. Ve bir de şunu eklemek istiyorum. Eğer çocuk sahibi olmak isteyen boğa burcu arkadaşlarımız varsa bu ay hamilelik, gebelik, çocuk sahibi olmakla ilgili müjdeli haberler alabilirler arkadaşlar. Eğer beklemiyorsanız da böyle bir sürpriz gelişebilir, hazırlıklı olun derim. Ee, özel seans almak isterseniz telefon numaramı e, ilk videonun en başında söyledim. Ee, WhatsApp'tan mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz kişisel bakımlar biraz farklıdır. Ee, bu ayın inşallah sizin en yüksek hayrınıza olmasını dilerim. Görüşmek üzere.